<laughs> Şunu asla unutma. Ben trole eğilimliyim. Vurduğumuz gibi ve görüşürüz. <laughs> Abi ben bunu patlatırsam ne olur?
Dene.
Abi geliyor.
Delalara acımadan bir kasa kasa tam zamanı tuzu basa. Yapıştır kaleye rövaşata.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sonoyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan önceki troll videosu çok deli gibi ilgi gelmişti, çok deli gibi like gelmişti. Aynı ilgi aynı like'ı bu videoda bekliyorum. Şöyle artı 5000 like gelirse çok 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 mutlu olurum. Bugün savurma 1000 çubukla skywars oynayacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen komutumu yazıyorum ve çubuğumu alıyorum. Gördüğünüz gibi savurma 1000 çubukla bakalım nasıl bir oyun oynayacağız. <laughs> Şunu söyleyeceğim. Önce bir set giymem lazım. Çünkü çıplak olduğum zaman çok damage yiyorum. Çubukla vurduğum için bazen uçmuyor falan filan derken anladınız siz onu. Hemen şöyle aslında ortaya gideyim ben. Setleri toplayayım. Sonra insanları uçurmaya başlarız. Videonun başına söyledim ama tekrar hatırlatayım. Eğer videoyu buraya kadar izleyip hala like atmadıysanız, ki gerçi daha videonun başındayız, hemen bir like'ı atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin istediğiniz için bu tarz troller sık sık gelmeye devam ediyor. Şunları topladım. Tamam, sonunda biri geldi ortaya doğru. Merhaba Samak, ne haber? Ama bayağı uçurduk gördüğünüz gibi savurma 1000 var elimizde. Boru mu ya? Bu daha önce savurma 1000'i kılıçla trollemiştim biliyorsunuz. Bu sefer Skywars'ta çubukla yapmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Merhaba Serzi, sana da <laughs> görüşürüz. Dokunduğum uçuyor. Çok güzel bir şey ya. Ama hile falan demelerine fırsat kalmadan ölüyorlar tabi. Yapacakları bir şey yok. Garipler, yazık. Arkadaşlar da videoyu izliyorlarsa çok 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 özür dilerim hepsinden. Birazcık ölüyor gibi yapacağım birine. Kovalayıp ondan sonra şey yapacağım. Bak orada çocuğun birini sıkıştırdı bu. Çocuğu... Lan oğlum sen o çocuğu niye sıkıştırıyorsun? Ayıp değil mi lan? He? Gel gel gel, vur bana, vur vur vur. Aferin, gel. Hadi kovala beni. Önce senin arkadaşını uçuracağım. Bunlar takım olmuşlar çünkü bak. Takım olmayın lan bu oyunda. <laughs> Çocuk kendi base'ini uçtu geri. Kendi base'ini uçtu. Ne oldu? Şimdi R yapıyorsunuz ikiniz de. He? Oğlum uçun gidin lan. Tamam, arkadaşın gitti, takım oldun arkadaşın. Seni de şimdilik bağışlıyorum. Ama takım olmak kötü bir şeydir. Videodan sonra sizi desteğe atıp banlatacağım. Geçmiş olsun. Solo'da takım olmayın arkadaşlar. Kamu spotu. Gidip şu arkadaşı diğer arkadaşa doğru uçurmaya çalışacağım. Tut kankam bunu. <laughs> Oho, çok güzel gitti. Çocuk falso olarak gitti bildiğiniz. Aa, onu da öldürmüyor. Çocuk tamamen bana fokuslandı. Yalnız yaptığın ayıp ha. Bir de beni öldürebileceğine inandı. Yazık. Elimde savurma 1000 var ya. Savurma 1000. Tamam, ben buradan nasıl kaçacağım acaba? <laughs> Ve diğer çocuğu gerçekten umursamaması çok iyi ya. Hadi gelsin gelsin bakalım, gelsin. Hiçbir şey yapmayacağım. Ellemeyeceğim. Bana ne yapabilir şu anda? Aa, gitti diğer çocuğu kesti. Hadi gel küçük adam. Gel. Gel, ellemeyeceğim, gel. Hatta sana bak pot atıyorum.
Bana inşallah kötü şeyler yapmaz bu arada. Şunu da giyeyim ben de, ne olur ne olmaz. Düş kankam oradan bakayım sen. Oho, sen bizi böyle uğraştıracak mısın ya? Sen bizi böyle uğraştıracak mısın? Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Daha fazla büyü trolleri istiyorsanız. <laughs> Ya çocuğa çok iyi vurdum. Hangi büyü olmasını istediğinizi lütfen aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi ikinci parta geçelim.
Part geçişi.
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Dediğim gibi daha fazla büyü trolleri için aşağı istediğiniz büyüleri yazmayı unutmayın lütfen. Şöyle şunu aldık. Hemen şu arkadaşa gidelim hatta. Bu arkadaşı bir uçuralım. Şaşırsın bakalım. Gel Mert gel. Mert'cim gel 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 gel, korkma gel. Gel gel. <laughs> Şu an çocuk var ya, ne yaptın lan yazıyor chatten. <laughs> Bayağı şaşırdı bak bak. Ya çok iyi ya. Bu gerçekten büyü trollerini özellikle savurma olsun, keskinlik olsun. Keskinlik hadi biraz şey yine de çok değil de savurmayı çok seviyorum. Böyle dokunduğum uçuyor falan filan ya. Bu arkadaş orayı kırsın, bu arkadaşı da uçuracağız. Bizi görmüyor. Bak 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 bak. Bak. Ve uçmaya hazırlan kardeşim. Of of of. Sen de git kankam uçmaya. İkiniz birden orada savurun hadi. İkiniz birden orada savaşın. En son kim kazanırsa ben de onu bağışlayacağım. Mert hadi ama onunla savaş, benle değil. Bravo John Carlos bu savaşın galibi oluyor. Seninle sonra görüşeceğiz. Ben elimdeki çubukla daha fazla gidip insanları trollemek istiyorum. Tony ne haber? Tony savruluyor da inşallah bizi öldürmez. Tony sana da görüşürüz. Tony uç Tony. Tony artık uçar mısın? Tony artık uçar mısın? Uçmuyor. Tony uçmamaya karar vermiş arkadaşlar. Tony'yi şöyle uçurabilir miyiz? Kanal diyor. <laughs> Hemen hemen troll olduğunu anlıyorlar artık ya. O kadar fazla troll yaptık ki arkadaşlar artık. Hemen troll olduğunu anlıyor diğer arkadaşlar. Şöyle Tony'yi ben diğer arkadaşların VS'sine uçurmak istiyorum da Tony gerçekten inatla uçmuyor. Burada köşede bekleyen bir arkadaş var. Bu köşede bekleyen arkadaşa bir tane vursam ne olur acaba diyecektim. Vuramadım. Tony bir dakika bana gelme. Tony dur. Tony bana bayağı sinirlendi bu arada. Şu an YouTuber olduğumu anladığı için targetlanıyor da olabilir. Kanka ok mok atıyorsunuz bana. Bir durun ya. Ben şuradan bir yukarı kaçabilir miyim? Olayları izlemek istiyorum. Oha burası bayağı karıştı yalnız. Şunu çıkarayım ben. Şunu bir giyeyim. Yemeğim de yok. Canım da heyecanlanmıyor. Aa dur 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 dur. Oğlum VS'den Tony'ye busacağım seni. Gel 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 gel. Vordi. Allah burada ne oluyor? <laughs> Pardon kankam ya, çocuğu busacağım diye arkadaşlar <laughs> aşağı attım lan falan yazıyor çocuk. Tony'cim sana da artık görüşürüz diyebiliriz herhalde. Allah! Yalnız bak refleks vuruyorum. Bana böyle yaklaşıyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Refleks vuruyorum sonra üzülen siz olacaksınız. Orada o çocuk ölmemiş. Heh, tamam öldü. Bir kişi kalmış. O da John Arms kalmış. O çocuk da orada başta savaş kazanmıştı. O yüzden şimdi ben bu çubuğu ona atacağım, bakalım ne yapacak. Bu çubuğu ona atacağım, bakalım ne yapacak. Yalnız kaçıyor benden. Kaçıyor benden. Gel buraya, kaçma, çubuğu sana veriyorum. Çubuğu sana vereceğim. Al kanka. Çubuğu arkadaşa verdim. Bana vursun bakalım uçmak nasıl bir şeymiş görelim. Vur bana diyeceğim. Vur bana o çubukla yazıyorum şöyle. Vursun bakayım bana o çubukla. Uçmak nasıl bir duygumuş bir de biz görelim uçmayı.
O çocukla yazmışım. Tamam. Vur bakayım. Vur bakayım delikanlı. Oha, bayağı uçuyormuşsun. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bu çok zevkli bir şey derken aşağı düştüm zaten. Arkadaşa da helal olsun. Hemen 3. son partımıza geçelim. Orada da şifreyi de vereceğim bu arada.
Part geçişi.
Evet arkadaşlar, 3. partta son partta karşınızdayım. Bu arada bu videonun şifresi de çubuk olsun. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda çubukla alakalı şeyler yazmayı unutmayın. Kelimelerinizi, cümlelerinizi yazmayı unutmayın. Şöyle hemen topluyorum tekrardan ve ortaya doğru gidip herkesi uçurmaya devam edeceğim. Şunu alıyorum, şunu da alıyorum envanterime ve ilk zanlımız olan Or 7 gitti. Sonra çocuk lag'a girmiş. Bir dakika, arada biri kaynadı. Vurma pizza pizza yiyorum, arada kaynadı. Arkadaş video izliyorsa kusura bakmasın. Bakalım şimdi diğer sona kalan şanslı kişi kim olacak? Şanslı kişi kim olacak? Şunları ben bir alayım. Kimse almasın diye alıyorum ve set de lazım çünkü ondan da alıyorum. Şunları toplayayım. Kimse toplamasın. Ender Pearl'leri kurtulamasınlar sonrasında. Biri geldi. Biri geldi. Merhaba kankam. Ne haber Süleyman? Aa, çocuğun ismi Süleyman direkt bu arada. Süleyman niye benden kaçıyor peki? Süleyman ne haber? Aa, çubuğum bozuldu sandım. <laughs> Tamam, Süleyman sonradan uçtu. İyi hile yazıyor hatta chatten. Erenay Bey yazıyorlar. Tanıdılar beni ya. Artık dediğim gibi artık alışkanlık oldu insanlarda. Şimdi o çocuk oraya gidip onu keserse ben de onu keserim. Sen benim o kardeşimi kesersen ben de onu keserim. Vice ile VX Legend. Bakalım kim kazanacak. Çocuk bayağı sinirli bu arada. Ama bu çocuk çok kanserlik yapıyor ya. Bu gerçekten çok büyük bir kanserliktir kardeşim. O yüzden ben seni aşağı uçuracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Tamam. O çocuk aşağı düştü zaten. Hiçbir şey yokmuş gibi şuraya bir çıkalım biz. Hiçbir şey yokmuş gibi şuraya çıkalım. Bu ne yapıyor? 3 kişi kalmış. Bu arkadaş var, bir de karşıda bir arkadaş var. Domuzla uçuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seni ben mi uçurayım? Seni ben mi uçurayım? Bir dakika dur kankam sen. Sen bir dur. Tam kaçabilirsin. Nasıl istersen. Kaç sen bence. Bence kaç. Bu arkadaşın domuzunu uçurmak istiyorum. Acaba çocuğun domuzunu uçurursam <gasps> aşağı düştü. Aşağı düştü. Yazık oldu vallahi çocuğa. Nice yazıyor. Merhaba, ne haber? Hadi sen de beni uçur. Al bunu. Al bunu, hadi sen de beni uçur. Uçur kardeşim. Uçur. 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 Uçur yazıyor. Uçur video mu yazıyorlar? Evet video. Uçur hadi beni. Uçur hadi beni. Ve bu partın da böylece sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Şöyle lobiye çıkayım hemen. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim hepinize. Umarım hoşlanmışsınızdır. Daha fazla bu tarz troller için like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.